Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba. Bugün sizlere kadınlarda sık görülen bir diğer jinekolojik problem olan endometriozisten bahsedeceğim. Halk arasında bilinen adıyla çikolata kisti. Çikolata kisti adı tatlı fakat kendisi ağrılı bir hastalıktır. Çikolata kistleri kadınlarda sık görülen jinekolojik problemlerin başında gelir. %20 ila %40 oranında görülmektedir üreme çağındaki kadınlarda. Endometriozis hastalığının bulguları şunlardır. Şiddetli adet ağrısının olması, adet dışında kasık ağrılarının olması ve ilişki sırasında ağrının olması. Bunun dışında hastaların bir kısmında ağrılı cinsel ilişki, dışkılama sırasında ağrı ve kanama olabilir. Endometriozis dediğimiz hastalık, rahim içinde yerleşmiş olan endometrium dokusunun rahim dışında çoğalmasıyla oluşan bir hastalıktır. En sık yumurtalıklarda görülür. Yumurtalık dışında rahimin bağlarında, bağırsağın üzerinde, idrar yollarında ve mesane üzerinde de endometriozis hastalığı görülebilir. Endometriozis hastalığında hastalar karşımıza iki ana semptomla çıkarlar. Birincisi pelvik ağrı dediğimiz ağrı semptomları, ikincisi de çocuk sahibi olamama yani infertilite. Peki endometriozis hastalarında tedaviye nasıl karar veririz? Endometrioziste tedaviye karar verirken hastanın yaşı, yumurtalığının rezervi, kistin büyüklüğü ve üreme beklentisi göz önünde bulundurularak karar verilir. Endometrioziste tedavi nasıl yapılır? Endometrioziste tüm bu faktörler değerlendirilerek hastayla beraber önce ameliyat, ardından doğal yollardan gebe kalıp kalmayacağını bekleme veya önce tüp bebek ve gebeliğin elde edilmesi, ardından tedaviye karar verme şeklinde bir yaklaşım yapılabilir. Endometriozis ameliyatları kapalı laparoskopik yöntemle yapılır. Endometriozis ameliyatlarında ameliyatı yapacak olan doktorun deneyimi oldukça önemlidir. Sağlıklı günler dilerim.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.